Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte Steam'deki aldığınız bir oyunu nasıl iade edebileceğinizi size göstereceğim ve bilgilendireceğim. Öncelikle kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın bu tarz bilgiler için. Şimdi her şeyden önce Steam'in size verdiği iki kural var. Oyun 14 gün içinde satın alınmış gerekiyor alması. Oyun 14 günü geçtiyse maalesef hiçbir şekilde iade edemiyorsunuz. Bu birinci kural. İkinci kural, oyunun en fazla 2 saat oynanmış olması gerekiyor. Eğer oyunu siz 2 saatten fazla oynadıysanız hiçbir şekilde iade edemiyorsunuz. Şimdi mesela diyelim ben bu oyunu aldım. Bu bakiye hemen hesabınıza gelmiyor. Şurada gördüğünüz gibi beklenen diyor. İşte 0.49 cent şu anda benim hesabıma bekliyor. Hemen gelecek. Şimdi hemen gelmediğini size söylemiştim. 24 saat içinde, belki 2 günde olabilir. Tam olarak bilmiyorum. Bana hala gelmedi. Sabah civarlarında yapmıştım. E-mailinize zaten kod düşüyor. İade etmeye başladınız. Talepte bulundunuz. Şimdi size nasıl yapacağınızı göstereyim. Steam'in yukarıdaki şuradan sağa doğru gidin, yardım var. Yardıma bir tık tıklıyoruz. Sonra Steam desteğe tıklıyoruz. Şimdi ben mesela sadece göstermek için Call of Duty'ı size göstereyim. Şimdi ben de göstermiyor gördüğünüz gibi, tekrar Steam desteğe gireceğim. Size bakiyeyi nereye yollamak istediklerini soruyorlar. Cüzdan kartınıza mı Steam ya da kartınıza mı? Siz Steam cüzdan kartınızı seçin çünkü direkt Steam hesabınıza şuraya yukarı gelecek. Onu yapmadan önce aşağıda bir tık olacak. Onu onaylayacaksınız ve kabul edeceksiniz. Sonra e-mailinize bir kod gelecek. Sonra 1-2 saat sonra tekrardan iadeniz kabul edildi diye bir not gelecek Gmail'inize. Ondan sonra artık bekleyeceksiniz. Şu anda gördüğünüz gibi bekleyen 0.49 cent. Bu şekilde bir gün içinde iadenizi alabileceksiniz. İadeyi aldıktan ancak 2 gün sonra bu bakiyeyi kullanabilirsiniz. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Yardımcı olamadıysam yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik bu kadardı. Umarım yardımcı olabilmişimdir dediğim gibi. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı benim için büyük bir destek. Hepinize iyi oyunlar. Umarım yapabilmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı. Hoşça kalın.